Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda 160 bin kupa oluyorum aslında ama ben 160 bin kupa olduktan sonra kaydı sildiğim için videoyu bir daha çekiyorum maalesef. Yanımda Korvas var. Hoş geldin Korvas.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu video birazcık gameplay tarzında bir video olacak ve birazcık hastayım, sesim kötü gelebilir. Maalesef şu anki bir hedefim yok 160 bin kupa olduğum için videoda aslında ama yine de ben size kanal boş geçmesin diye bir video çekeyim dedim. O zaman başlayalım serisinden go. Gameplay'leri Rico ile yapacağım, biraz yüksek kupa ama inşallah yenilmeyiz. Yenilirsek sıkıntı yaşayacağız. Üçüncümüz de Kazu, kim olduğunu bilmiyorum.
Ne var ya? İki tane bazılar. Bunlar 4 Şubat'a kadar az kaldı ha.
Kanka harbiden ya, bir soyları tükenecek valla.
Allah bir gitsin artık ya. Nefret ediyorum şunu.
Bunu aldım. Bitmesine az kaldı arkadaşlar. Dayanmaya çalışıyoruz. Geçiyor. Hastalık bayağı kötü geçiyor hatta. İnşallah iyileşseydim çok daha güzel olurdu benim için. Çok zorlanıyorum yani hastayken oynarken. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Hıyar denen arkadaşımızı geçtikten sonra sıkıntı değil. Bundan sonrası hallolur. Nice. Helal Korvas. Güzel.
Güzel.
Nice nice. 160 bin kupada olduk be Korvas.
160. İyi güzel.
Çüş. Evet.
Adonis bu sezon 200K yapacakmış.
<laughs>
Hadi Adonis.
Aynen yaparım ya. <laughs> Nice. İlk maçı böyle kazandık.
Güzel.
Arkadaşlar ikinci maçımıza da geçtik. Rakip de Mortis, Buzz, Colt.
Bunlar kötü gibi ya.
Bunlar da kötü az önceki rakip gibi. Baya kötüler.
Ha, Buzz Lightyear oynuyorsa çok bir şey bekleyemezsin.
Ya aynen öyle. <laughs> Fazla Lightyear varsa zaten çok düşünmeye gerek yok muhtemelen.
Hayır, zevkli karakter de değil ya.
%90.
Hani böyle zevkli falan desem ne bileyim.
Oğlum niye oynuyor bu millet bunu ya?
Allah çok sıkıntı ya.
1000 puan yapamadınız mı hala? Bırakın 1000 yapıp işte. Başlarım yok ünvanına, yok uzay ve ötesi.
Ya.
Aslında ünvanı güzel bu arada da.
Bak kanka işkence ya.
Ama yani şu karakteri oynamazsın ya.
Hani Frank var ya. Frank bile Twitter'dan şey atmış, tweet atmış şeydi. İşte karakteri ustalığını bitirdim ama böyle böyle çok zorlan, şu sıkıcı bilmem bir şey.
<laughs> Allah'ım ya. Üçüncü maçımıza da geçtik. Serisinden bunları da parçalayalım. 160 bin kupa olduk ama olsun. Biz gene de olacakmışım gibi davranalım. Bu adamlar sıkıntı ya. Çok basit olacakları için sıkıntılar Korvas.
Evet. <laughs>
Biraz fazla basit olurlar bunlar.
La Ladder'a da bir yeniden bir şey gelmesi lazım. Yani çok basit oldu. Eskiden biraz daha bir zorluk vardı ya.
Lider çok basit oldu da ya çok zaman veren çok kasıyor artık. Ben bunu beğenmiyorum.
Önceden bir yüksek şey vardı ne bileyim. Yüksek kupada böyle biraz bir hani iyi rakipler falan geliyordu arada.
Evet şu an yok ya bu bilmiyorum, garip bir sistem olmuş.
Evet.
Tüm maçlar çok fazla yani. Maç bitiyor yeni maça giriyorsun. Maç bitiyor yeni maça giriyorsun.
Orası öyle ya.
Kim daha çok oynarsa ki çok fazla kupa kasıyor. Ben beğenmedim yeni sistemi. Beklenmedik şeyler yapıyor. Bu ne yapıyor mesela?
Yatak ya.
Manyaklara bak sen. O da ölürse gol. Nice. Helal.
Yok ya.
Aa, Poco'ya bak. Göt.
Çok
Dur.
Komu kötü de oyalıyorlar ya.
Vurdum birazcık Chester'a.
Öldüm ben.
Bunu aldım. Tamam ya, sıkıntı yok.
Güzel geliyorum ben lan.
Aha, Chester. Chester de öldü. Kötü değiliz ya. Ultim biraz kötü oldu ya.
Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Yeni sponsorum olan Hesap.com'u size tanıtmak istiyorum. Hesap.com'da normal oyundan daha ucuz ve bonus ile beraber daha fazla taş satın alabilirsiniz. Aşağıya bıraktığım linkimden bana kayıt olursanız hem bana destek olur hem de daha ucuza taş satın alırsınız. Gördüğünüz gibi 2200 elmas 3800 TL, onun dışında 187 elmas 383 TL gibi fiyatlara burada taşlar satılıyor. Satın ala tıklayarak burada yazan şeyleri uygulayarak taşınızı satın alabilirsiniz. %100 güvenilir ve hızlı şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Nice. Nice. GG. Adamlar niye böyle zorladı ya?
Güzel.
Neyse.
Vallahi oyalı.
Allah. Bu maç var ya çok eğlenceli olacak benim için.
Evet, evet.
Şunları bir tokatlayalım. Adama bak ya, aksesuarla başlıyor kanka. Ruh hastası ama.
Harbi. <laughs> Amatörlük.
Sapık, yemin ediyorum sapık kanka. Bak bak manyağa bak.
O tamam. Otobüs bir
Manyak. Vallahi ruh hastası kanka. Şu zaten ayrı, şu zaten ayrı bir evde bak.
Hemen kıracağım şimdi.
Şunu hiç söylemiyorum bile. Adam hala koşuyor.
Evet evet. <laughs> Kadın ya.
Adam öldü şu an, öteki tarafta falan koşuyor. Hala koşuyor adamım.
Hiçbir şey yapmadı abi. Bir mermi bile atamadı herhalde.
Adam oyunda öldüğünde herhalde gerçek hayatta falan koşuyor. Şuna bak. Ya git
Bu reis ya. Attı ultiye bak.
reis ya. Bu adamın bir bildiği var birader.
Sakin abi. Dur ah be.
<laughs> Dur.
Aa, öldüm ben. Helal. Helal be. Güzel.
Oh. Bak bundan bahsediyordum işte. Bu çok zevk. <laughs> Bu harika zevk.
Evet.
Arkadaşlar. Bak asmak zor. Kupayı herkes kasamıyor. Harbiden çok zor bir şey.
Tamam.
Değerimi bilin. İzlemeye devam edin. Adonis BS ile kalın. Canlı yayınlar devam edecek. Basecamp çok yakında. Bu arada bahsetmeyi unuttum lan.
Evet, güzel.
Bu videonun başında muhtemelen olabilir. 20 tane Brawl Pass çekilişi düzenleyeceğim. Katılma şartlarını da yazarım ben size. Ama bu videoda kesin o şartlar konur mu, kesinleşir mi söyleyemiyorum şu an. Zaten başlıkta varsa vardır, yoksa yoktur.
Atarım ben ya.
Aha geliyor.
Attım sana.
Dur.
Hmm. Güzel.
Nice. Adonis.
Ben seni bile öldüremedi ya.
Adonis Korvas. Best duo kardeşim.
Oy.
Bak şimdi. Hiper şarj. Hiper şarj atacağım ama adam zıplayacak mutlayacak. Aynen.
Oo işte.
Baya baya iyi, baya iyi.
İşte bu.
Dur şunu ben basayım.
Sünger Bob Elif'in
Ben bok gibi oldu. <laughs> Bir tane mermi attım.
Hadi. At lan güzel.
Helal lan Kazu.
Bunlar da basit gibi ya.
Yeni maçımıza geçtik.
Juju var bizde zaten güzel.
Aynen bizde Juju var. Bu adamlar bence bir şey yapamaz bu map'te bize. Bu Max beni yenmeyi.
Şu Mike Skin'i oynayan var mı lan oyunda? Şu Mike Skin var ya. Oyunda gördüm.
Allah öldüm.
Çok az oynuyor.
Harbiden Dynamike skin'i en az oynanan Dynamike skin'i olabilir.
Sonra.
Kanka bu adamlar kötü oynamıyor lan.
Hadi bunları bir yenektir Fox'a.
Bunlar kim ama?
Ben kıracağım şimdi Mike.
Oğlum bak ufak ufak sıka sıka çıldırtıyor beni bu gerizekalı. Ya attı.
Ah be.
Üf, yapacak bir şey yok. Yedik eksi 50'yi. Kupa kasmanın da busu zaten kötü bok gibi. Maalesef eksi 50 yiyip duruyoruz.
De kasmaz mısın kamp kupa?
Bir daha hayatta kupa kasmayacağım ya. Yok yok falan kasma.
Harbi mi? Ben de kasmayacağım.
Yok abi bu normal insancıl bir şey değil yani. İnsanlığını kaybediyorsun. İnsan
Oğlum ya. Oğlum sen bayağıdır oynuyorsun ya. Sıkılmadım oğlum.
3 haftadır oyun oynuyorum aralıksızca. 3 haftadan fazla oldu hatta.
Tamam git ben böyle girmezsin öyle böyle 2-3 ay.
Zaten bir sürü içeriğim olur. Gider onunla bununla oynar video çekerim, sıkıntı yok.
Kasacak mı?
Devam. Ananı. Dur Buzz Lightyear'ı alsaydım. Güzel. Tamam. Şunu da alsak. Nice.
Hmm, güzel.
Adonis BS Team Wipe. Öldü. Ben de öldüm. Kupa kasmak zorlaştı ya Korvas 3'e 3'te. 3'e 3'te kupa kasmak çok zor.
Kaç gün kaldı ya şu an? 15 gün falan kaldı.
13 13-12 gün falan kaldı.
Benim de kanka şey gelecek ya. Şu PC gelecek şey yine.
Oh.
Pazartesi.
Baba PC.
Monitör gelecek kanka. Monitör bekleme ya. İşte iade ettim bugün.
İyi, güzel.
Hayırlı olsun Korvas.
Hı.
Nice. Kazu BS golü çaktı. Geçtik gene.
Herkes ne Mike oynuyor yani?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Çok yoruldum kupa kasmaktan. Çok bıktım.
Harbi ya. Hı.
Acayip sıkıcı bir şey ya. Hiç zevkli değil. Kim eğlenir abi kupa kasarken?
Şu an 14 gün mü vardı? Kaç gün vardı?
Daha çok var ya. <laughs> Maalesef çok fazla var.
14 gün varsa yani 2 hafta senin 160K. Senin bence kupan 185 olur gibi ya. Rahat.
Ama 185 yapmak da istemiyorum aslında. Sadece geçmeyi düşünüyorum. Bir yandan kasmayı da düşünüyorum. Bilmiyorum. Mortis, Griff Gale. Bunlar sıkıntı. Mortis vallahi bizim cücüye sıkıntı baya.
Varız ya bunları. Yani Junior ultisine Mortis hiçbir şey yapamıyor yani.
Sıkıntı değil.
Çok kontrol.
O öyle ya, o biraz öyle. <laughs> Ama ulti almayınca kesiyor cücüyü.
Hı.
Full ulti kasıyor. Bunları pataklarız ya. Şunları yiyelim. Bak bak. Lavuğa bak. Sanki ben burada değilim. <laughs> Corvus trick shot olmadı gibi zortladı biraz.
Aga be.
Nasıl değildi lan? Oha.
Oğlum ne uğraştınız ya?
Ne ya, ne uğraştırdılar. Bunları yiyek. Hop.
Öyle.
Nice. Lan hiçbiri nasıl Gale'a değmedi lan? Heh.
Harbi.
Attım sana.
Aga be.
Aga be. Çaresiz Mortis. <clears throat> Adam lane'de Max oynuyordu ya. Şaka gibi. Son kaç maçım lose ya. Melody ile de kaybettim. Hatta iki maç, üç maç. Ulan acayip fazla kaybettim.
Çöp komba bak ya. Tam çöp kombo değil mi peki?
Tam enayi combo.
Biraz bekle kanka sen biraz daha.
Yani <laughs> Baz biraz daha beklesin, ultisi dolar belki. Trick shot. Tüh ya.
Bu Türkçe hatırlayanlar yoruma belirtsin.
<laughs> Yoruma belirsin.
<laughs>
Trick shot PS. Arda Keskin Trevor. Çabuk var. Bırakın lan adamı. Bu ne lan? Bırakın beni.
Dedik mi? Kanka nice.
Yok, sıkıntı yok. Bu da öldü.
Hocam. Dur. Nasıl mı?
Bu da öldü. Hop. Onu da öldürelim.
Oğlum gelip gelip duruyorlar ya.
Tamam, bu da öldü. Bu da öldü.
Bunu da öldürdüm.
Güzel güzel.
<laughs> Adamlar nefret ediyor benden. Ah lan.
Vallahi var ya. Hasarımız kaç çok merak ediyorum kanka. Şu bir 50. kez falan kesiyorum şu an.
<laughs>
Adamların hasarı <laughs> yok da bizim kaç bilmiyorum.
Adamların hasarı yok. Bizde 78K, 84K.
Bize bak kanka.
Karşıda Buzz Lightyear, Leon, Fang. Bakalım bunlar bize ne yapabilecek.
Ne yapıyorsun lan geride?
Ne yapıyor lan bunlar?
Az önce Buzz Lightyear kaldırdığında büyük ihtimalle çok sevineceğim ya.
Harbi ya. Tekrardan dünya 1'e kasıyorum.
<laughs> 4 Şubat. İlk onun kupası falan sayılmıyor kanka. Kupası falan sayılsa çok problem olur.
İlk gün, belki ilk gün dünya 1 yapabilirim, belli olmaz. Video için tekrardan dünya 1 oldum.
Ha?
Sırf ilk gün için tekrardan dünya 1 yapabilirim.
Hı, evet.
Mantıklı aslında.
Mantıklı. Bir gün oynarsın.
Bir gün, son bir gün daha oynanır yani, sıkıntı yok. <laughs> Nice.
Hı hı.
Arkadaşlar o zaman videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu başladığımız kupada kapatıyoruz muhtemelen. Ama olsun. Buraya kadar izleyenler videonun altına hıyar yazsın. Hoşça kalın. Bay bay.